Öldüm ben, ne oluyor? Boşalt lan şu adama lan.
Ali abi bir tane koy da şu adamlara bak bekliyor.
Ali abi. Hadi.
Sen ye ya, sen ye ya.
Soğunaysın soğunak. Can afiyet olsun. Kalleşi de götür giderken bak. Söylüyorum buradan.
Kalleşe yok abi.
Niye?
Ben önce karnımı doyurup kalırsa kalleşe.
Tamam.
Osman!
Kalleş çorba çekini bana söylemiyor.
Söylesin bundan sonra.
Tamam.
Seni geçin şöyle. Bak kalleş arıyor, görüyor musun?
Pilav var pilav. Yem başlasın kırmızı.
Kalleş ara da o video çekiyordu lan. Ara da video çekiyordu. Kalleş ara da video çekiyordu. O bir telefon arar.
Nereye nereye? Götürdü bir tane git.
Yaşar afiyet olsun. Ne diyordun? Seni çekmiyorum oğlum. Zaten
Ne diyordun?
Ben unutma diyordun ya. Ali afiyet olsun. Mesela tatlıyı da almışsın Ali. Alo. Ondan video çekiyorum ondan, görmüyor musun telefonda? He bak oradan. Mehmet Can'a söyledim pilav götür kalleşe diye. Lan biçti millet diyor gel cemaatine gitsin gel sen daha.
Bir tane veriyor musun hala?
İyi hadi yiyorlar hadi.
Hala bir tabak veriyor.
İyi hadi gel hadi.
O tabağı bana ver.
Siz yemediniz mi? Afiyet olsun. Gelmedi mi size daha? Şş, neydi? Fevzi. Fevzi. Şuraya getirelim mi? Bir tane şu al da gel. Al da gel gençlere getir hadi. Bekliyorlar bak. Şuraya bekliyor getiriyorlar hadi. Yok yok almayayım hadi. Afiyet olsun. Fatih. Nerede Kadir?
Kadir nerede diyor lan sana? Evde.
İyi.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Devam İslam'ı devlet, nasibi cennet, kesuru rahmet, sofraya bereket, yiyenlere afiyet, ölenlere rahmet, geride kalanlara sıhhat ve selamet. Allahümme etimna min taamil cenneh ve eskina min şerabil kevser ve hurulin ve bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah kabul etsin. Cami cemaati daha gelmedi. Yemek isteyenler cami cemaatine gelebilir. Sinan abi. Tuza Sallah Sıra kardeşin selamı var. Sinan abi. Tuza Sallah.
Aleykümselam.
Ha. Tanıdın değil mi kim olduğunu biliyorum.
Murat.
Çakır.
Murat.
Evet. Murat Çakır değil mi? Benim de önceden arkadaşım olur.
Neyden?
Yurt dışından arkadaşım olur benim de.
Vallahi.
Evet, tanışırız önceden. Aleyküm selam. Şuraya pilav getir. Fevzi.
Gelin abi baştan oturun. Geliyor hemen geliyor.
Alo. Nuri. Sıdal hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Geliyor geliyor. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Buradan çekek herkes alsın. Hoş geldin Adem abi. Geliyor geliyor. Fevzi bu yandı Fevzi. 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 Şu, bu tarafa bu yanı başa getir. Fevzi bak şuraya. Şu gençlere de bir gençler geldi mi? Ya, Ali hoş geldin Ali. Siz, ben de geliyorum da başkasına geleceğim. Siz varın. Biraz işim var. Biz biraz alış toplayacağız oradan.
Oraya otur hocam.
Yadigar yedin mi? Hoş geldin Yadigar. Zekeriya hoş geldin. Gelin.
Var ol Cengiz abi.
Yadigar hoş geldin. Nasılsın? İyisin?
İyiyim çok şükür. Sen Yedim yedim.
Yedin mi ben mi göremedim? Mustafa yedin mi Mustafa?
Yiyeceğim baba geliyor.
Geçin o zaman oturun. Ali yedin mi sen Ali?
Nuri hoş geldin. Sen de.
Hoş geldin sen abi. Geçin yemeyenler otursun.
Ne gördün, yedin mi sen de? Bu tarafa hoşaf da getir. Abi şuraya hoşaf gönder abi. Gönder geliyor, hoşaf gönder şuraya.
Gel lan İbibik.
Kolay gelsin. Cami cemaate bir kazan kalsın diyor, soracaktım.
Zaten seni görünce
Necdet abi afiyet olsun. Ali abi. Cami cemaati var ya bak milletini geliyor. Onlara bir kazan kalsın ona göre bak. Ona da abi.
Şunu halayın Ahmet istiyor. Halamın Ahmet'i.
Şuradan koy. Bu yana açma da. Buraya biraz açma.
O
Öyle bir tane de bana getirsen kap.
benim değil Ahmet abi.
Onda öyle bir şey varsa bir tane getir bana sen.
Yoksa getirir mi kap?
Şu içeriye gir, mutfakta bulunur.
Vallahi aslında pilavı pişireceğim, kimseye vermeyeceğim. Kuvalara vereceğim, savacağım.
Yani. Abi hoş geldin. İyisin. Otur da yemeğini ye.
Cengiz biraz zayıfla, zayıfla.
Ne senden benim ne farkım var ki?
Baba aha bak. Ne? Ha şurada kapının girişinde.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Cengiz abi. Nasılsın?
Sağ ol, iyilik vallahi.
Abi ya
Seni soruyorum da oğlan beni hiç görmedim oğlan. Gitti de hiç görmedim. Onda Allah mesut bahtiyar.
Allah razı olsun. Baba aman ben mi gidip alayım? Şurada şurada.
Kalleş gelemedi mi Kürşat? Hoş geldin. Nerede kalleş? Lan kalleş. <laughs> Kalleş durdu adıma gidiyor da ayrı başlıyor lan. Abi daha iyi olsun.
Geçmişlerin canına diyor.
Ben de karıştırdım. İyi olacak tabii. Şöyle. Kalleşin ona bir aman. Mustafa'ya da ver pilavımı da. Sadece kardeşine çalışma.
Kardeşim buradakini kardeşime bakıyorum. Ha, bak şimdi muhtarım gelmiş.
Hı?
Şimdi buraya bakmak zorundayım.
Yiyin, biz yedik.
Bir daha görürüm, göremem. Bak olsun.
Bir de küçük kova da bana verirler buradan.
Vereyim.
Bir tane bak da.
Kendine dikkat et. Hiçbir şey kurtarmaz.
Evet, doğru söylüyorum vallahi. Oğlan işte, çocuk oğlan. Oğlan o. Oğlan şeyde, Irak'ta oğlan.
Ha, gitmedi mi daha?
Yok, uzman o.
Ha. Sen ona koydur da ben onu alacağım. Sen oraya koydur da. İçine koydur.
4 yıl. Evet, 4 yıl uzman benim gelen.
Daha ne oldu ki?
Daha 3 yıl oldu.
Nail ona koy da misafir gelecek, ona vereceğim ben sadece.
Sabır et bakalım. Allah inşallah. Korktuğuna uğratmaz inşallah.
Amin, amin inşallah. Amin.
Bir şey varsa benzer şu hemen
Abi görüşürüz işte.
Şöyle bir yere koy da ben alırım. Şu misafirimiz gelecek.
Alıp gidelim.
Tamam şöyle.
Bak var su var abi. Şunu mu diyorsun? Ha, tamam tamam.
Bak hele. Metin abi hoş geldin.
Bir şey değil mi?
Hoş geldin.
Şunu kendi getirmiştim. Başka bir şey değil mi?
İyisin.
Çok şükür, sende ne var ne yok?
Vallahi gördüğünüz gibi. Sinan abi.
Uşaklar kıracak seni çağın, haberin olsun.
İnşallah.
Bizi gelip de bir tane canlı çekmiyor diyorlar.
Olur. Geleyim bugün. Haber etmediniz ki çalıştığınızı. Nereye yapıyorsunuz?
Abisinin orada şurada.
Ha şu Metin abinin orayı.
Hadi lan.
Ha şeyin orayı, Abdullah abinin orayı. Geleyim. Bitti de ben sordum işçiye de.
Yarın oradayız.
Tamam gelirim inşallah.
Can! Gelsene lan. Al da gel o zaman.
İyilik çok şükür.
Kuşataş bırakmaman.
Yiyemiyorum.
Mikail'e de götür. Niye?
Mikail'e ne yok? Agop bu agop.
Mikail, Mikail Allah seni kayırsın. Mikail işleri tıkırına koymuş.
Aynen. Bu arada kıyma yiyorum
He.
Sen git, sen yorulma. Sen bırak sen. Sen otur abi.
Ulan anan diyemiyor lan, götürsün lan.
Tamam yeter, bekle, bekle, bekle Nail. Doldurup duruyorsunuz, bekleyin.
Ünal.
Buyur.
Kemal Ağa'ya selam söyle.
Kamil abi aramızda kusura bakma abi. Şunu da sana veriyorum al.
Bir.
Kamil abiye bu ha.
Aldım bak sen yerine.
Cengiz bu yana tut.
Buyurun mu?
Lan kuzgun sana öyle sağıyorum lan kuzgun.
Ben diyecektim de ayıp olduğunu söylemedim.
Yok yok kuzgun sana öyle sağıyorum.
Doldurma pilav tamam ya.
Tamam.
Azen yine okundu, gelen olur.
Tamam daha.
Doldurma.
Abdullah'ın oğlu sen.
Bak hele abi, dualara okuma.